Bugün de Alsancak yürüyüş yoluna geldik. Gelir gelmez şöyle harika bir klasik araba gördüm. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Çok tatlı değil mi? Tesadüf giydiğim tişörtün renkleriyle aynı. Şöyle. Burada klasik arabaların plakaları siyah renkte oluyor. Evet, bugün Alsancak yürüyüş yoluna geldik. Biraz yürüyelim diye. Hava çok güzel yürümek için. Burası ağaçların arasında muhteşem bir yer. Hem denize çok yakın, 200 metre mesafede. Şu taraf şöyle deniz, yukarısı da Beş Parmak Dağları. Gördüğünüz gibi insanlar çok rahat, çok güzel bir şekilde yürüyorlar. Hem de burada etkinlikler de yapıyorlar. Onu da göstereyim size. Şu alan festival alanı. Çocukların oyun ve festival alanı. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Bakın çocuklar. Bir de küçük basket sahası var. Ben de geldim bugün. Yaklaşık her bir turu 2 kilometre. Bakalım kaç tur atacağız. Burası hafta sonu insanların çokça tercih ettiği bir yürüyüş alanı, park. Ben de arada gelir buraya hem yürür hem de dinlenirim. Kafa dinlemek için güzel bir alan. Bu alanların daha fazla olması gerekir Girne'de. Kıbrıs'ta daha doğrusu. Ama en çok da Girne'nin ihtiyacı var diye düşünüyorum. Hem yürüyelim hem de size Kıbrıs'tan bahsedeyim birazcık. Uzun zamandır Kıbrıs'ta yaşıyorum. Burası genelde kumarhanelerin olduğu bir yer olarak bilinir. Ama gezmek için de çok güzel bir turizm merkezi. Türkiye'den çokça tercih ediliyor ama buraya çok oyun oynamaya gelenler kumarhaneden çıkmıyorlar. Bence çıkıp buraları gezmeleri, görmeleri çok güzel olur. Burası sadece kumar ülkesi değil. Aynı zamanda turizm merkezi. Biliyorsunuz 74'ten önce Kapalı Maraş dünyanın en iyi turizm merkezlerinden biriydi. 40 yıl kapalı kaldıktan sonra tekrardan turizme açıldı ve artık milyonlar ziyaret ediyor. Gidip görmenizi tavsiye ederim. Bugün ne yapsam diye düşünürken birden aklıma burası geldi. Hem birazcık yürümek istedim hem de sizlere bir şeyler anlatmak istedim. Kıbrıs'ın neredeyse her yerini gezmiş birisi olarak devletin daha fazla turizme yatırım yapması gerekiyor. Hem de buranın yolları çok bozuk. En önemli şeylerden bir tanesi yollar. Sokakların daha güzelleştirilmesi lazım. Mesela daha önceden Alaçatı diye bir yer yoktu. Bu kadar popüler değildi ama Alaçatı ne hale geldi. Mesela Balat çok severim. Balat da keza aynı şekilde. Bu tarz yerler yapılması lazım. Halbuki çok da uygun yani Kıbrıs'ın mimarisi, alçak evler, dar sokaklar. Bunu yapmak için bence en güzel yerlerden bir tanesi. Kıbrıs'ta belirli yerler var. İşte liman, Karmi, İngiliz köyü, Kapalı Maraş, kaleler var. Bufevento, Kantara, Saint Hilarion. Bunlar kesinlikle görülmesi gereken yerler. Salamis Harabeleri var. Karpas. Karpas çok güzel deniziyle. Bu arada bu uzun bir şekilde konuştuğum ilk videolardan birisi. Yavaş yavaş alışıyorum herhalde. DJI Pocket 3 aldıktan sonra böyle bir daha çok alıştım. Telefonla birazcık zor oluyordu. Ama DJI Pocket 3'ü kesinlikle tavsiye ederim. İnsanı YouTuber yapan kamera diye çıktı. Gerçekten öyleymiş. Bu arada kanalımı takip edip beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bakın bir de şöyle size düz bir alan göstereyim. İnsanlar burada top oynuyorlar. Hem deniz manzarası var. Bakın arka tarafı da göstereyim size. Şöyle dağ manzarası. Çok insan soruyor bana abi taşınalım mı, Kıbrıs'a yerleşelim mi, çalışmaya gelelim mi diye. Yani hem çalışmak için hem de yaşamak için güzel bir yer. Bu arada asgari ücret burada 37 bin civarında. Türkiye'nin neredeyse iki katı ama burada yaşam biraz daha pahalı. Son zamanlarda kafa kafaya gelmiş olabilir ama bundan 3 sene önce pahalıydı. Burada arabalar ucuz. Arabalar Türkiye'nin yarısı. Gıda fiyatları, market fiyatları şimdilerde eşitlenmiş olabilir. Ev kiraları da keza son zamanlarda Türkiye'de de pahalandı. Burası çıkartma plajı aynı zamanda. Bakın buraya o dönemden kalma uçak, gemi koydular. Evet, ne diyorduk? Yani çalışmaya da buraya yerleşmeye, yaşamak için yerleşmeye de gelebilirsiniz. Ama tabii her yerin olduğu gibi buranın da bazı zorlukları var. Bir de buranın kafesi var oturmak için. Bunu da göstereyim size şöyle.
Sanırım anlatırken biraz enerjim düşük oluyor. Biraz enerjiyi yükseltelim. Gördüğünüz gibi deniz kenarında, ağaçların arasında çok güzel bir yürüyüş parkuru. Tura başlayalı yaklaşık 20 dakika oldu. Şu anda iyi gidiyor. Kıbrıs'a gezmeye gelen arkadaşlar bazen masraflarını kazinolardan çıkartabiliyor. Bir jackpot düşürüyor. Hop, seyahat bedava. Bugün öyle gelişi güzel anlatıyoruz. Bu kamerayı aldıktan sonra çok fazla bu tarz içerikler çekmeye başladım gezdiğim yerlerde. Daha önceden telefonla çekiyordum ama bu çok başka bir şey. Çok rahat, çok pratik. Gimbal'lı olması, tutuşu, kadraja girip girmemeniz artık sizin için bir dert değil. Evet, turumuz devam ediyor ama videoyu burada bitiriyorum. Çok uzun olmasın. Sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bundan sonra daha fazla içerik çekeceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz. Hoşça kalın.